Bir masa, basit, sade bir masa. Odanın merkezinde duran bu nesne, şimdi iki dehanın karşı karşıya geldiği bir meydan okuma sahnesine dönüşmüş durumda. Masanın bir tarafında L, dünyanın en ünlü dedektifi, karmaşık zihin oyunlarının ustası, gizemlerin arkasındaki gölgeleri yakalamak konusunda benzersiz bir yeteneğe sahip. Diğer tarafında ise Kiyotaka Ayanokoji, zarif bir maskenin ardında saklanan gizli bir zekanın temsilcisi, her hamlesini soğukkanlılıkla planlayan bir stratejist. Bu buluşma sıradan bir karşılaşma değil. Kendi alanlarında eşsiz olan iki zeka, birbirlerini anlamak, zihinlerinin derinliklerine nüfuz etmek için burada. L, ayaklarını sandalyenin üzerine çekmiş, kambur bir pozisyonda, parmaklarıyla dudaklarına dokunurken gözlerini karşısındaki rakibine dikmiş. Kiyotaka ise görünürde sakin, omuzları rahat bir şekilde sandalyeye yaslanmış, gözlerini L'nin keskin bakışlarına odaklamış, fakat zihninde olasılıkları hesaplayan bir fırtına dönmekte. L, karşısındaki genç adamı ilk gördüğünde onu küçümsemişti belki. Dışarıdan bakıldığında Ayanokoji son derece sıradan biri gibi görünüyordu. Ne parlak bir karizması vardı ne de keskin bir zekayı dışa vuran bir duruşu. Ancak L zamanla fark etti ki bu adamın arkasında sıra dışı bir deha gizliydi. Soğuk, sakin ve neredeyse duygusuz bir zeka. Bu ona benziyordu. Tıpkı kendisi gibi Kiyotaka da duygularını bastırarak mantığıyla hareket eden biriydi. Ancak bu L'nin geri çekileceği anlamına gelmezdi. Aksine bu onun için daha büyük bir meydan okumaydı. Karşılaşma sessiz başlıyor. Fakat aslında iki zihin birbirine çarpıyor. Fikirler kıvılcımlar gibi havada uçuşuyor. L, soruları art arda yöneltiyor. Her biri karşısındaki adamın zihnini açığa çıkarmayı hedefleyen dikkatlice tasarlanmış tuzaklar. "Neden burada olduğunu biliyor musun?" diye soruyor L. Gözlerini kıstığında sanki karşısındaki kişinin kalbini okumaya çalışıyormuş gibi. Fakat Kiyotaka'nın yüz ifadesi en ufak bir değişiklik göstermiyor. Cevap verdiğinde sesi sabit, dengeli, neredeyse monoton. Bu soruyu sormanın nedeni nedir? Bu noktada L, Kiyotaka'nın cevapları kadar sessizliğinin de güçlü bir silah olduğunu fark ediyor. Kıyıda köşede kalan detayları fark etmeyi, insanlar arasında gizli ilişkileri keşfetmeyi başaran biriydi L, fakat Kiyotaka farklıydı. Bu genç adam zekasını maskelemeyi başarıyor, en basit ifadesiyle bile karmaşık düşüncelerini gizliyor. L'nin klasik sorgulama teknikleri burada işe yaramıyor gibi. Saatler geçiyor, zihinler arasında süren bu savaşın temposu artıyor. L, neredeyse çocuksu bir merakla Kiyotaka'nın zayıf bir yanını bulmayı, onun zihninin derinliklerine inip en karmaşık yönlerini çözmeyi amaçlıyor.
Fakat karşısındaki adamın zırhı sağlam. Hiçbir boşluk vermiyor, hiçbir açık göstermiyor. L'nin aksine Kiyotaka risk almayı sevmiyor. Planlarını yavaşça, adım adım yürütüyor, her hamlesinde kusursuz bir denge kuruyor. Bu durum L'nin sabrını zorlamaya başlıyor. Her ne kadar kendini kontrol etmeye çalışsa da içindeki mücadele arzusu giderek alevleniyor. Bir noktada L'nin dudaklarında hafif bir gülümseme beliriyor. Ne kadar dikkatli olursan ol, bir noktada seni yakalayacağım diyor. Kiyotaka bu söze karşılık sadece başını eğiyor. Dudaklarının kenarında beliren küçük bir gülümsemeyle karşılık veriyor. L, bu gülümsemenin arkasında bir şeyler saklandığını biliyor ancak ne olduğunu henüz çözebilmiş değil. Sonunda L'nin aklına parlak bir fikir geliyor. Kendi oyun tarzını değiştiriyor, doğrudan hamleler yapmayı bırakıyor ve Kiyotaka'yı kendi stratejisiyle vurmaya karar veriyor. Sorularını karmaşıklaştırıyor, tuzaklar hazırlıyor, karşısındaki adamın duygusal tepkilerini tetiklemeye çalışıyor. Fakat her seferinde Kiyotaka bu tuzaklardan soğukkanlılıkla sıyrılıyor. Tıpkı bir satranç ustasının rakibinin hamlelerini önceden tahmin etmesi gibi. Ancak oyunun sonuna yaklaşıldıkça Kiyotaka'nın bir adım geride kaldığını fark ediyorsunuz. L'nin akıl oyunları karşısında Kiyotaka'nın stratejisi yavaş yavaş açığa çıkıyor. O sessiz sakin tavrının altında aslında L'ye karşı sürekli bir hesaplama içinde olduğu, hamlelerini dikkatlice seçtiği anlaşılıyor. Fakat L, bu sefer Kiyotaka'nın maskesini hafifçe kaldırmayı başarıyor. Nihayetinde son bir soruyla Kiyotaka'nın zihninde bir gedik açıyor. Kendi zaferinden bu kadar eminken neden hep gölgelerde kalıyorsun? Kiyotaka bu soruya cevap veremiyor. Sessizlik odada yankılanıyor. L'nin gözleri bir kez daha karşısındaki adamın üzerinde sabitleniyor. Bu sefer zafer L'nin tarafında. Kazandığını anlamış durumda fakat bu zafer zorlu oldu. Ayanokoji hiç kuşkusuz zekasını ustalıkla kullanarak neredeyse oyunun sonuna kadar dayanmıştı. Ancak L'nin sezgisel zekası ve akıl almaz analiz yeteneği en sonunda galip gelen tarafı belirliyor. L, küçük bir zafer gülümsemesiyle sandalyeden kalkıyor. Ancak içinde bir huzursuzluk hissi var. Kiyotaka'yı tamamen çözmüş değil. Onun gerçekte kim olduğunu, zihninin derinlerinde ne gibi sırlar sakladığını hala tam olarak bilmiyor. Yine de bu, şimdilik kazanmak için yeterliydi. Kiyotaka ise sessizliğini koruyor. Gözlerinde yenilgiye dair hiçbir iz yok. Aksine bir dahaki sefer için hazırlık yapıyormuş gibi bir ifade var.